Paçalı nerede? O burada abi. He, oğlum yazık günah hayvanlara, yemini verin be kardeşim be.
Tamam abi.
Kuşları ziyan ediyorsunuz be kardeşim.
Baksana. Burada Gürkan Güler diye bir taksici varmış. Nerede bu şahsın evi?
Şu karşıdaki bina birinci kat dört numara.
Eyvallah.
Eyvallah bizden aga.
Şekil mi yapıyorsun lan sen?
Ne şekil yapacağım abi, sabahtan beri adres soruyorlar. Telgraf teline döndük burada ya, ne ya?
Ver bana.
Ah! Ah! Yandım. Ha.